Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde Orhan Oğuz Yılmaz ismini modern yöntemi kullanarak şifreledik. Orhan Oğuz Yılmaz isminin harflerinin karşılığına tekabül eden rakamları belirledik ve hatırlayacağınız üzere bu rakamları dokuzlu vefk üzerine yazdık. Rakamların sıklık tekrarını yazdık daha doğrusu, daha doğru bir ifadeyle. Niye Orhan Oğuz Yılmaz ismini kullandık peki? Burada bir isim sallasaydık, örneğin Ahmet Durmuş deseydik, Ahmet Durmuş diye bir kişi olabilirdi ve onun müsaadesi olmadan onun ismini yorumlamış olabilirdik. En azından kendi ismimizi yorum, yorumlamak suretiyle başka bir Orhan Oğuz Yılmaz, iki isim ve soy isim bütün benzerliği taşıyan biri varsa da en azından biz kendimizi yorumladık deyip işin içerisinden sıyrılabiliriz arkadaşlar. Konumuza geri dönecek olursak ekranda göreceğiniz üzere Orhan Oğuz Yılmaz isminin harflerinin karşılığında gelen rakamsal değerleri ekranda görüyorsunuz üst satırda. Sol tarafta da dokuzlu vefkimizi göreceksiniz. Burada ancak bir fark görüyorsunuz şu an. Toprak rengi, yani kahverengi, sarı renk, gri, grimsi bir renk ve mavi renklerle hücreler eşleştirilmiş vaziyette burada. Önceki derslerimizde, iki, iki ya da üç önceki dersimizde aynı zamanda hücreler tek tek yorumlanabileceği gibi hücrelerde bulunan, birleştirilerek hücrelerde bulunan rakamların toplamı da rakamsal olarak yorumlanabilir demiştik. Burada toprak unsuru, kahverengi ile işaretlediğimiz toprak unsurunu sembolize etmektedir ve toprak beden topraktan geldiği için kişinin bedeni ve fiziksel sağlığıyla alakalı bilgiler vermektedir. Örneğin bir artı bir rakamını topladığımızda iki rakamı, bir biri topladığımızda iki rakamını elde ederiz. iki rakamını da kişinin fiziksel bütünlüğüyle alakalı ayrıca yorumlayabiliriz. Hücreleri yorumlamanın dışında sarı harflerle gördüğünüz yer, sarıya boyanmış hücreler kişinin zihinsel kabiliyeti, yeteneği hakkında bilgi vermektedir. Bu iki rakamın toplamı iki artı üç beş. beş sayısına tekabül eder. Düşünce ateştir arkadaşlar. Kimi zaman yakar, kimi zaman pişirir, ham hale, hasken ham hale getirir. Düşünceyi ben o yüzden ateşe benzetiyorum. İnsanı pişiren şey düşünmektir. Belki de Allah Kur'an-ı Kerim'de hiç düşünmez misiniz, hiç akletmez misiniz diye birçok kez tekrarlanması Kur'an-ı Kerim'de düşünmenin insanı hamken has hale getirmesinden kaynaklıdır diye düşünüyorum. Yine düşünüyorum.
Mavi renklerle gösterdiğimiz üç hücre ise kişinin duygularıyla alakalıdır. Mavi renk su. Duyguları da suyla arkadaşlar. Su duygudur aynı zamanda. Suyun hafızası vardır. Suya anlattığınız zaman da, güzel şeyler anlattığınızda molekül yapısı değişir. Suya çirkin şeyler anlattığınızda molekül yapısı değişir. Eksi yönde, olumsuz yönde değişir. Duygularımız hakkında buradaki hücre, bu üç hücredeki mavi ile işaretlenmiş hücrelerdeki rakamların toplamı duygu durumlarımız hakkında e, yorumlar vermektedir. Hava süptil bir varlıktır arkadaşlar. Ruh da süptil bir varlıktır. Dolayısıyla gri bir ha, e, renkle burada havayı sem, e, sembolize eden, dolayısıyla ruhu sembolize eden hücreleri belirttim. yedi ve dokuz numaralı hücreler. Buradaki rakamların toplamı da dört yapıyor. Dolayısıyla buradan ruhani nitelikler hakkında bilgiler elde edebiliriz. Havayla alakalı olan hücrelerden. Elde edilen tüm bu sonuçları değerlendirdiğimizde fizik bedeninde bu kişinin eril ve dişil prensiplerin dengeli bir şekilde çalıştığından bahsedebiliriz. Aynı zamanda bedende meydana gelen küçük hasarlara karşı mukavemetinin de yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Zihinsel beceriye işaret eden sonuç beş rakamı yani, yani ateş sembolü, bu kişinin hayatında yaşanan değişikliklere zihinsel olarak hızlı bir şekilde uyum sağladığına, sağlama yeteneğine haiz olduğuna sebebiyet verebilir, yeteneğine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu olaylar karşısında da, yaşadığı bu değişimler karşısında da hızlı kararlar alabilme, diğerleriyle uzlaşıda zihinsel faaliyetlerini etkili kullanabilmeye işaret ediyor diyebiliriz. Kişinin duygusal durumlarına işaret eden dört rakamı iki, üç ve altı numaralı hücrelerden elde ettiğimiz dört rakamı bu kişinin duygularını parça parça değil bir bütün olarak organize bir halde yaşadığından ve duygusal durumlar arasında, duygu durumları arasında yapbozun parçalarını birleştirir gibi, bu sadece kişisel duyguları değil, çevresel, kendisine aktarılan çevresel duyguları da parçaları birleştirir gibi birleştirmek suretiyle bağlantılar kurarak yaşadığına, yorumladığına işaret edebilir. Son olarak kişinin ruhani, spiritüel nitelikleri hakkında bilgiler alabildiğimiz dört rakamı ise bu kişinin ilahi öze, ruhani tabiata, evrensel olana yakın olduğunu ya da yakınlaşma arzusunda olduğunu, bu bağlamda bir arayış, dönüşüm, değişim içerisinde olabileceği hususlarında bilgiler vermektedir bizlere. Dokuzlu vefk yüzeysel olarak okunduğunda görülecektir ki arkadaşlar, hücrelerde bulunan rakamlar, rakam tekrarları dengeli bir şekilde dağılmıştır. En küçük rakam ile en büyük rakam arasındaki fark ikidir. Ve bu durum genel olarak kişinin karakterinin ve ruhani tabiatının denge içerisinde olduğunu söylememize neti, sebebiyet verebilir. Vefkte bulunmayan hiç mertebesindeki iki hücresi ise bu kişinin karmik olarak atalardan gelen aktarımların etkisiyle arzu etmese dahi yaşantısında sürekli olarak bir diğerlerine ihtiyaç duymasına sebebiyet verecek olaylarla karşılaştığını, olaylar yaşadığına işaret edebilir diyebiliriz. Öyle ki maddeye ve eşyaya, ayrıca kişilere bağımlı olarak yaşamasına sebebiyet verebilir bu durum. Her ne kadar bağımsızlık arzusunda olsa dahi. Bu da aslında esasında bu kişinin karmik sınavıdır. Bu sınavdan başarıyla geçmesi gerekmektedir. Kişisel benlik hakkında bilgi veren ilk satırda bu kişinin durumunu kısıtlayan sadece esasında iki rakamıdır. Kişi var olmuş, yokken var olmuş ve ikinci yaratımın ikinci evresinde maddeler, şeyler dünyasında var olacak kısımda bir aksaklık söz konusu ki üçüncü aşamada kişisel benlik, o da evet kemale ermiş ama iki de bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu sıkıntının çözülmesi lazım. Öyle ki atlatılması gereken bu karmik ders bir yerde yaratımın üçüncü aşamasında tamamlanan kişisel benlik bu yaşamda kemale ermesini bu kişinin engelleyebilir, engellemektedir. Her ne kadar doğal bir liderlik baş alma, bir adım öne çıkma ruhuna, dominant bir karaktere sahip olsa da aşırıya kaçan empati durumu ve kişisel benliğin tamamlanmaması, fıtrata aykırı hareketler etmesi suretiyle kendisinin olmaması gibi, yani olduğu gibi görünmemesine sebebiyet verebilir bu kişinin. Tüm bu eksikleri, aksaklıkları, konuşkan mizacı, konuşkan mizaca sahip olması ve konuştuğunda da karşı kişiyi etkileyebilmesi, kendini ifade edebilmesi tamamlamaktadır. Ama her ne kadar tamamlasa dahi atlatılması gereken karmik ders kendi kendine var olabilme dersidir diyebiliriz.
Yaratımın altıncı aşamasında tamamlanan hayat ve yaşam mefhumu hakkında bilgiler veren vefkin ikinci satırında ise tamamen dengenin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Kişi çevresel ve toplumsal faktörlerden etkilendiği kadar bu kavramlara da duyarlıdır. Özellikle top, toplumsal düzenin düzensizliği, düzensizlik varsa düzene girmesi hususunda bir duyarlılığa sahiptir diyebiliriz ve bu kişinin öğüt ya da tavsiye gibi varlığın tekamülünü etkileyecek, tekamülünde tesirli olacak yardımlar konusunda da varlıklara yardımcı olduğundan söz edebiliriz. Son olarak bu kişinin evrenle ve dünyayla, dünya halklarıyla olan ilişkisinin bağlarının dengeli olduğunu da söyleyebiliriz. Fiziksel dünya ile sıkı bir ilişki içerisinde olan esasında bu kişi dünyada gerçekleşen olaylara karşı duyarlı ve hoşgörülü, merhametli bir mizaca sahip olsa da fiziksel dünyaya olan ilişkisinin yanı sıra metafizik dünya ile de sıkı bir ilişkisi söz konusudur ya da ilişki kurma arzusundadır. Bu nedenle şeyler ve olaylarla ilgilenmek yerine bunların ardında gizli olan, sır olanı, evrensel olanı araştırmaya meyilli, metafizik olanla ilgilenen bir karaktere, mizaca sahip olduğunu söyleyebiliriz değerli dostlar. Görüşmek temennisiyle hepinize esenlikler dilerim. Hoşça kalın.